Ve Madam Barrister'da starttaki yerini aldı ve atlar start hakem emrine girdiler. Start verildi, koşu başladı. Toplu sayılabilecek bir çıkış sonrası on numaralı Bella Donya atak yapıyor ve koşunun liderliğini alıp bin metre start yeri geçilirken iki boy farklı bir liderlikle şimdi son sekiz yüz metreyi önde geçiyor. İkinciliğe dokuz numaralı Arkisem Goodbye sarktı, dışında on bir numaralı Say Adios, daha sonra dört numaralı Bohemian Girl, bir boy gerilerinde beş numaralı Barrio Forever ve son altı yüz metreye doğru gelinirken on numaralı Bella Donya'yı dış kulvardan gelen dokuz numaralı Arkisem Goodbye yakalıyor ve yakaladığı gibi ondan koşunun liderliğini alıyor ve son altı yüz metreyi bir boy farkla dokuz numaralı Arkisem Goodbye önde geçiyor. İç kulvarda on numaralı Bella Donya var. Gerilerden on bir numaralı Say Adios'un da atakları var. dört numaralı Bohemian Girl'le birlikte ve son viraj dönüldü. Son dört yüz metre geçiliyor. dokuz numaralı Arkisem Goodbye önde iki buçuk üç boy farklı liderliğini koruyor. Dış kulvardan on bir numaralı. Şimdi Say Adios sprinte kalktı. iki buçuk üç boy farkla dokuz numaralı Arkisem Goodbye önde. Son yüz metreyi de dört boy farklı lider olarak geçiyor ve günün ilk koşusunu dokuz numaralı Arkisem Goodbye Edgar Zayas'la kazanıyor. on bir numaralı Say Adios ikinci oldu. beş numaralı Barrio Forever yarışı üçüncü olarak tamamlıyor. Günün ilk koşusunu dokuz numaralı Arkisem Goodbye Jockey Edgar Zayas'la kazandı. Taylar start hakem emrine girdiler. Start verildi. Koşu başladı. Orta kulvardan beş numaralı Two Cents Worth, dış kulvardan altı numaralı Foxy Lady atak yapıyorlar ve son sekiz yüz metre geçilirken sekiz numaralı şimdi Secret Mist de önlere geliyor. altı numaralı Foxy Lady'yi yakalıyor. Bu iki safkanın liderlik mücadelesiyle son altı yüz metreye doğru geliniyor. altı numaralı Foxy Lady bir boy farklı liderliğini koruyor. sekiz numaralı Secret Mist'in önünde beş numaralı Two Cents Worth üçüncülükte, hemen dışlarından yedi numaralı Princess Kerrigan'ın atakları var. O dördüncülüğe giriyor. dört numaralı Kerry'in yanından son altı yüz metre geçiliyor. altı numaralı Foxy Lady az farklı liderliğini koruyor. Dış kulvardan sekiz numaralı Secret Miss geliyor. Şimdi altı numaralı Foxy Lady yakalıyor ve son viraj dönülüyor. sekiz numaralı Secret Miss gelip altı numaralı Foxy Lady'den koşunun liderliğini almaya çalışıyor ama altı numaralı Foxy Lady de mücadeleyi bırakmıyor. Şimdi tazeliyor ve iki boy farklı bir liderlik temin ediyor. Dış kulvardan da beş numaralı Two Cents Worth'ün sprinti var. Bir at boyu kadar altı numaralı Foxy Lady önde ve Paco Lopez de potayı altı numaralı Foxy Lady buluyor. beş numaralı Two Cents Worth yarışı ikinci olarak tamamladı sayın yarışseverler. Günün altıncı koşusunu altı numaralı Foxy Lady Paco Lopez'le kazandı. State de kulvarındaki yerini alıyor. Ve atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi. Koşu başladı. altı numaralı Little Bella grubun iki buçuk üç boy gerisinde kaldı. iki numaralı Grey Manners iyi bir start aldı. Koşunun liderliğini alıyor şimdi. üç numaralı Quite All Around ikincilikte, hemen dışlarından atak yapıyor şimdi. beş numaralı Follow Me Mom ve koşunun son altı yüz metresine doğru geliyoruz. iki numaralı Grey Manners ve beş numaralı Follow Me Mom arasındaki liderlik mücadelesi sürüyor. Koşunun son altı yüz metresine doğru gelinirken iki buçuk boy gerilerinde üç numaralı Quite All Around var ve onun hemen bir boy gerisinde yedi numaralı State'i görürüm. Koşunun son altı yüz metresi geçiliyor. Dış kulvardan beş numaralı Follow Me Mom temposunu arttırdı geldi ve koşunun liderliğini alıp düzlüğe de bir boy farkla lider olarak çıkıyor. İç kulvardan iki numaralı Grey Manners'ın atakları var şimdi. İç kulvardan iki numaralı Grey Manners, dış kulvardan yedi numaralı State'in atak yapıyorlar. En dış kulvardan yedi numaralı State ve gerilerden altı numaralı Little Bella'nın da atakları var. yedi numaralı State önde. Koşunun son metreleri ve potayı yedi numaralı State buluyor. altı numaralı Little Bella ikinci oldu sayın yarışseverler. Günün son koşusu tamamlandı. Marcos Meneses'te koşuya katılan yedi numaralı State koşuyu kazandı. Start verildi ve Gulfstream Park'ta ikinci koşu altılı Ganyan'ın ilk ayağı başladı.
Orta kulvardan yedi numaralı Browns Avenue, dış kulvardan sekiz numaralı Prefontaine, onun dışından dokuz numaralı Bip Bip Bullpower atak yapıyorlar. Ve koşunun son bin dört yüz metre start yerine doğru gidilirken yedi numaralı Brian Avenue hemen yanına gelen altı numaralı Tukekep arasındaki liderlik mücadelesi var. Onların bir boy gerisinde dört numaralı Dryland, iki boy gerilerinde iki numaralı Beach Traffic, daha sonra sekiz numaralı Prefontaine var. üç boy gerilerinde on numaralı Ineno Esrey son bin iki yüz metre start yeri geçiriyor. altı numaralı Tukekep ve yedi numaralı Brian Avenue tek at gibiler. Onların üç at boy gerisinde dört numaralı Dryland, hemen dışında iki numaralı Beach Traffic var ve koşunun son bin metre start yeri geçiliyor. altı numaralı Tukekep ve yedi numaralı Brian Avenue arasındaki liderlik uğraşı sürüyor. Son sekiz yüz metre geçilirken dört numaralı Dryland'in yanından hamle yapan iki numaralı Beach Traffic geldi üçüncülüğe ve öndeki grupla olan farkı azaltmaya çalışıyor. altı numaralı Tukekep ve yedi numaralı Brian Avenue arasındaki liderlik mücadelesiyle son altı yüz metre geçiliyor. Onların iki boy gerisinden iki numaralı Beach Traffic'te atak yapıyor ve son altı yüz metre geçiliyor. Şimdi altı numaralı Tukekep temposunu arttırdı ve yedi numaralı Brian Avenue'yu sıyırdı. Farkı iki boya kadar çıkartıyor. Onun dışından şimdi iki numaralı Beach Traffic atak yapıyor ve son viraj dönülüyor. İç kulvarda bariyer dibine yakın iki boy farklı liderliğini altı numaralı Tukekep koruyor. Dış kulvardan iki numaralı Beach Traffic atak yapıyor. Son iki yüz metreye doğru geliyoruz. dört at boyu kadar altı numaralı Tukekep önde, gerilerden beş numaralı Ron Mountain'ın da atakları var. beş numaralı Ron Mountain geliyor şimdi onun dışından da evet on bir numaralı Bambino'nun gayretleri var. beş numaralı Ron Mountain hakim oluyor ve potayı beş numaralı Ron Mountain buluyor. on bir numaralı Bambino ikinci oldu. altı numaralı Tukekep üçüncü. iki numaralı Beach Traffic yarışı dördüncü olarak tamamlıyor sevgili yarışseverler. Günün ikinci koşusu altılı Ganyan'ın ilk ayağını beş numaralı Ron Mountain kazandı. Start hakem emrine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. Dış kulvardan on iki numaralı Brian Avenue iyi çıktı. Onun dışından on üç numaralı Gangster of Love atak yapıyorlar. Aralarında da altı numaralı Captain Duke. bin metre start yeri geçildi ve altı numaralı Captain Duke temposunu arttırdı geldi. Şimdi dış kulvardaki on iki numaralı Brian Avenue ile tek at gibi oldular. Hemen arkalarında iç kulvarda üç numaralı Not Now Rent'i görürüm. Hemen dışında da sekiz numaralı Ball Carrier var ve New York Giant'ın da atakları var. Şimdi iki safkan arasındaki liderlik mücadelesiyle son altı yüz metreye geliniyor. on iki numaralı Brian Avenue dışta, işte altı numaralı Captain Duke. Hemen aralarına sekiz numaralı New York Giant gelmeye çalışıyor. Dış kulvarda da on üç numaralı Gangster of Love, onların hemen yanlarında üç numaralı Not No Rent var. Son altı yüz metre geçildi ve dış kulvardan sekiz numaralı New York Giant geliyor. altı numaralı Captain Duke'ü bastırıyor. Şimdi ondan koşunun liderliğini alıyor ve son viraj dönüldü. Son dört yüz metre geçiliyor. sekiz numaralı New York Giant az farklı liderliğini koruyor. Dış kulvardan üç numaralı Not No Rent geliyor. Not No Rent geliyor ve rakiplerini ekart ediyor. Son iki yüz metre geçildi. üç dört boy farklı üç numaralı Not No Rent önde. Luis Saez'le farkı giderek açıyor üç numaralı Not No Rent ve potayı da üç numaralı Not No Rent buluyor. beş numaralı King Wade ikinci, on üç numaralı Gangster of Love yarışı üçüncü olarak tamamladı. Günün ilk koşusunu üç numaralı Not No Rent Luis Saez'le kazandı.
Ve Plato'da kulvarındaki yerini alıyor. Yedinci ve son koşuya katılacak taylar start hakem emrine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. yedi numaralı Plato dört boy tereddüdü çıktı. dört numaralı Beyond Gun bariyer dibinden bir numaralı Are You Lucky ikilisi atak yapıyorlar. Dışlarından altı numaralı Broadway Pit'inin de gayretleri var. Yine aralarında beş numaralı Five of Hearts'ın gayretlerini görüyorum. Şimdi bir numaralı Are You Lucky ve beş numaralı Five of Hearts ikilisi tek at gibi bin metre start yerini geçiyorlar ve iç kulvardan temposunu bir numaralı Are You Lucky arttırdı. Geldi şimdi beş numaralı Five of Hearts'ı sıyırdı ve farkı yarım boya kadar çıkartarak son altı yüz metreye bir numaralı Are You Lucky önde gidiyor. beş numaralı Five of Hearts'ın önünde, iki boy gerilerinde altı numaralı Broadway Pity, daha sonra dört numaralı Beyond Gun sırasıyla son altı yüz metre geçiliyor. Bir boy farklı liderliğini bir numaralı Are You Lucky koruyor. Yine dış kulvardan altı numaralı Broadway Pity'nin gayretleri var şimdi. O geldi, ikinciliğe sokuldu ve önde kaçan bir numaralı Are You Lucky'yi yakalama gayretleri içerisinde. Koşuda son dört yüz metre sayın yarışseverler ve son viraj dönülüyor. bir numaralı Are You Lucky iki iki buçuk boy farklı liderliğini koruyor. Orta kulvardan dört numaralı Beyond Gun dışından altı numaralı Broadway Pity atak yapıyorlar ama bir numaralı Are You Lucky'nin de artan temposu var ve jokeyinin teşviklerine cevap veriyor. Şimdi son iki yüz metrede uzak bir farklı bir liderlik temin ediyor. bir numaralı Are You Lucky son yüz metrede uzak farklı önde geçiyor. Tyler Gaffalione ve günün son koşusunu bir numaralı Are You Lucky kazanıyor. Evet sayın yarışseverler, üç numaralı Iberico bu koşuda start almadı. Gulfstream Park'ta yedinci ve son koşuyu bir numaralı Are You Lucky Tyler Gaffalione kazanıyor.
Katılacak olan dört yukarı yaşlı İngiliz atları şu anda start hakem emrine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. İlk metreler içerisinde orta kulvardan üç numaralı Dardanellos atak yapıyor. Dışında da altı numaralı Keep Marching. Koşunun son bin dört yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. Şimdi orta kulvardan dört numaralı Ingredo ve içeriden bir numaralı Gambit ikilisi atak yapıyorlar. Ve onların aralarında da şimdi atak yapan iki numaralı Bellas Felle'yi görüyorum. Bir boy gerilerinde sekiz numaralı Lack of the Kuruk. İç kulvarda üç numaralı Dardanellos. Bariyer dibinde altı numaralı Keep Marching. Koşunun son bin iki yüz metre start yeri geçiliyor. bir numaralı Gambit önde bir boy farklı liderliğini koruyor. Şimdi iç kulvardan altı numaralı Keep Marching geldi, onu bastırdı ve ondan koşunun liderliğini alıp bin metre start yerine altı numaralı Keep Marching önde gidiyor. İkincilikte dış kulvarda bir numaralı Gambit, hemen dışında iki numaralı Bellas Fella, onun dışını dört numaralı Ingredo tutarken en dış kulvarda da sekiz numaralı Lack of the Kuruk var ve şimdi beş at arasında bir liderlik uğraşı var. İçeride altı numaralı Keep Marching, yanında iki numaralı Bellas Fella, onların aralarında bir numaralı Gambit, dışında dört numaralı Ingredo, en dış kulvardan da sekiz numaralı Lack of the Kuruk temposunu arttırıyor, geliyor şimdi. iki numaralı Bellas Fella ve altı numaralı Keep Marching'i bastırıyor sekiz numaralı Lack of the Kuruk. Son altı yüz metre geçilirken koşunun liderliği alıp az farklı bir liderlik temin ediyor. iki numaralı Bellas Fella ve altı numaralı Keep Marching iki ve üç olarak gidiyorlar. Son viraj dönüldü. Son düzlükte atlar ve sekiz numaralı Lack of the Kuruk az farklı liderliğini koruyor. En dış kulvardan da üç numaralı Dardanellos'un sprinti var. Son iki yüz metre geçirmek üzere sekiz numaralı Lack of the Kuruk iki boy farklı liderliğini koruyor. altı numaralı Keep Marching, iki numaralı Bellas Fella ve üç numaralı Dardanellos geliyorlar ama üç at boyu kadar önde. Kamçısını düşürmesine rağmen potayı sekiz numaralı Lack of the Crook Jeffrey Sanchez'de buluyor. Evet sayın yarışseverler, günün ikinci koşusu altılı Ganyan'ın ilk ayağı tamamlandı ve koşuyu sekiz numaralı Lack of the Crook Jeffrey Sanchez'le kazandı.
Yerini almak üzere o da box'taki yerini aldı ve şimdi atlar start hakemi emrine girdiler. Ancak yedi numaralı Outside Looking'in box içinde problem var, o giderildi. Start verildi ve Gulfstream Park'ta ikinci koşuyla birlikte devirli altılı ganyan başladı sayın yarışseverler. bir
Numaralı Emisarti bir buçuk boy tereddüdü çıkarken iki numaralı Dazzling Prosi. Dazzling Prosi'nin dışından yedi numaralı Asal Luki'nin atak yapıyorlar. Şimdi orta kulvardan Dazzling Prosi koşunun liderliğini alıyor. Bir boy farklı bir liderlik temin ediyor. bin dört yüz metre start yeri geçilirken yedi numaralı Asal Luki'nin ikinciliğe sokuldu. Hemen dışında sekiz numaralı La Leyenda. Orta kulvarda üç numaralı Eclipse Moon da geldi önlere. Arkasında bir numaralı Emisarti, daha sonra beş numaralı Fighting Irish Tabit var ve son bin metre start yeri geçiliyor. iki numaralı Dazzling Prosi kaçıyor. Hemen bir boy gerisinde iç kulvarda üç numaralı Eclipse Moon. Yanında ise yedi numaralı Asal Luki'nin, onun dışında sekiz numaralı La Leyenda. Aralarında da beş numaralı Fighting Irish Tabit var. Onların bir boy gerisinde bir numaralı Emisarti. Son sekiz yüz metre geçilmek üzere. İç kulvarda üç numaralı Eclipse Moon geldi. Şimdi koşunun liderliğini alma gayretleri içerisinde, dışında da iki numaralı Dazzling Prosi var. İki at başa baş mücadele ediyorlar. Onların iki boy gerisinde iç kulvarda beş numaralı Fighting Irish Tabit, hemen dışında yedi numaralı Outside Looking'in, üç numaralı Eclipse Moon geldi iki numaralı Dazzling Prosi'den. Şimdi koşunun liderliğini alma gayretleri içerisinde son altı yüz metre geçildi. iki numaralı Dazzling Prosi de mücadeleyi bırakmadı. Bu ikili rakiplerinin üç boy önünde liderlik mücadelesi yapıyorlar. İç kulvarda üç numaralı Eclipse Moon dışında iki numaralı Dazzling Prosi son dört yüz metre. üç numaralı Eclipse Moon ataklarını artırıyor ve iki numaralı Dazzling Prosi'yi bastırıp ondan koşunun liderliğini alıyor. Son iki yüz metreye doğru geliyoruz. Bir boy kadar üç numaralı Eclipse Moon önde. Şimdi farkı iki boya kadar çıkartıyor. Fark üç boy oluyor. Son yüz metre geçildi. üç numaralı Eclipse Moon önde ve ikinci koşu altılı ganyanın ilk ayağını üç numaralı Eclipse Moon kazanıyor. iki numaralı Dazzling Prosi ikinci oldu sayın yarışseverler. Üçüncülük için yedi numaralı Outside Looking'in ve beş numaralı Fighting Irish Tabit potayı birlikte geçtiler. İkinci koşu altılı ganyanın ilk ayağını üç numaralı Eclipse Moon Luis Saez'le kazandı.
Değerli yarışseverler, Gulfstream Park'ta üçüncü koşu başladı ancak oldukça yoğun bir yağış altında sürüyor yarış. Dolayısıyla görüş oldukça düşük. Şu anda liderlik altı numaralı Monmouth Doctor isimli safkanda iki buçuk boya kadar çıkardı farkı ve bu farkla virajı önde döndü. İkincilikte yedi numaralı Dazzling Pros var. O düzlükte altı numaralı Monmouth Doctor'ı yakalamaya çalışacak. Safkanlar son iki yüz metreye yaklaşıyor ancak kule kamerasından arkadan görüntüyü yakalamak mümkün. Liderliğini sürdüren altı numaralı Monmouth Doctor farkı da yedi sekiz boya kadar çıkardı. Koşunun son elli metresinde bu farkla bu safkan önde ve yarışı altı numaralı Monmouth Doctor kazanıyor. İkinciliği de yedi numaralı Dazzling Pros elde etti. Yarışı altı numaralı Monmouth Doctor kazandı. Aniden bastıran bu sağanak nedeniyle Gulfstream'de de kameralar oldukça uzun bir süre hizmet veremediler. Yarışın ortasında bağlanabildik. Bunun için de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalıştık size. Eğer bir hatamız varsa da üzgünüz, özür diliyoruz.
Big Tina Shoot at Will giriş hazırlığı yapıyorlar. Onlar box'taki yerlerini alıyorlar. Aylarot'tan sonra sekiz numaralı Dancing with Jimmy de starting box'taki yerini aldı. Start verildi ve koşu başladı. sekiz numaralı Dancing with Jim bir buçuk boy tereddüdü çıktı. altı numaralı Shoot at Will çok iyi çıktı ve koşunun liderliğini alıyor yedi numaralı Aylarot'un önünde iki boy farklı bir liderlikle. Yarışın son bin metre start yerine altı numaralı Shoot at Will lider olarak gidiyor. Fark dört boy. yedi numaralı Aylarot ikincilikte, üç numaralı Lady Fiorella üçüncülükte, beş numaralı Big Tina dördüncülükte. Yarışın son altı yüz metresine doğru geliyoruz. iki buçuk boy farklı liderliğini altı numaralı Shoot at Will koruyor yedi numaralı Aylarot'un önünde üç numaralı Lady Fiorella'nın atakları var üçüncülükten, beş numaralı Big Tina dördüncülükte. Son altı yüz metreyi iki boy farklı altı numaralı Shoot at Will lider olarak geçiyor. yedi numaralı Aylarot şimdi geldi, onu yakaladı ve ondan koşunun liderliğini aldı. Pas farklı bir liderlik temin ediyor. Dış kulvardan da üç numaralı Lady Fiorella'nın atakları var. yedi numaralı Aylarot koşunun lideri ve koşunun son dört yüz metresi içerisinde bir buçuk boy farklı liderliğini koruyor. Dış kulvardan da üç numaralı Lady Fiorella atak yapıyor. Son iki yüz metreye doğru geliyoruz. yedi numaralı Aylarot koşunun lideri, dış kulvardan üç numaralı Lady Fiorella'nın atakları var. iki at boyu kadar yedi numaralı Aylarot önde, üç numaralı Lady Fiorella'nın önünde farkı dört boya kadar çıkartan yedi numaralı Aylarot potayı da önde buluyor. üç numaralı Lady Fiorella ikinci. altı numaralı Shoot at Will yarıştan üçüncü olarak ayrılırken iki numaralı Vignodoro ve dört numaralı Offspring arasındaki dördüncülük kararını varış hakemleri verecekler. Günün beşinci koşusunu yedi numaralı Aylarot Christian Torres'le kazandı. Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. bir numaralı Tisworth Diamond iki buçuk boy tereddüdü çıktı. Orta kulvardan yedi numaralı Gaslight atak yapıyor. Hemen dışında dört numaralı Fox's Flyer. Yarışın son bin iki yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. İç kulvardan da iki numaralı Hassi Tassi geliyor. iki numaralı Hassi Tassi ve şimdi dışındaki yedi numaralı Gaslight arasında bir liderlik uğraşı var. Dış kulvardan yedi numaralı Gaslight hakim olup yarım boy farkla geçtiler. Fotoyu koşu iki numaralı Hassi Tassi kazandı.